Seyirler. Ne yapıyorsunuz siz? Ben okuldan geldim. <laughs> Ben okuldan geldim. Bugün cuma. İstediği kadar hayırlı cumalar bildiğiniz. Arkadaşlar ben şöyle bir seri başlatmak istiyorum. Zaten hiç kimse beni izlemiyor. Ben niye arkadaşlar? Ya bak yirmi abone. En son yirmi dört abone, yirmi üç abone olmuştum. yirmi üç aboneden on sekiz aboneye nasıl düştü? Allah'ını seviyorsanız abone olun ya. Of. Ama hiç kimse beni izlemiyor. Ben ya, gerçekten krize gireceğim artık. Krize gireceğim ya. Abone ol. Bak, para kazanmıyorum. Para kazanmak için yapmıyorum. on sekiz aboneyle nasıl para kazanayım ya? Nasıl? Sadece büyük bir YouTube kanalı olmak istiyorum ya. Bu kadar basit. yirmi üç aboneden nasıl on sekiz aboneye düştük biz? Ya nasıl? Gerçekten. Yok ya. Ben kanalı kapattırırım. Hiç kimse de izlemiyor. Öylesine ben benim işim sadece video atmak, sizin de izlemeniz ve abone olmanız. Yeter be ya. Kapatacağım vallahi. Vallahi kapattıracağım ben bu YouTube hesabını. Yemini kapatırım ya. Kapatacağım. Kapatacağım ya. Ya bir abone bile olmuyor. Bedava şey. Bedava bak. Alttan gireceksin şurada. Şurada bir yer var. Basacaksın. Ha, a bitti işte yani. Dünyanın en zor şey bir de bedava yani. Bedava bedava. beş T L ver. Bir kuruş vermiyorsun yani. İnsan ya Türkiye ne hale gelmiş be.